Nasılsın?
İyi, dükkan ne güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Sen, sen, sen nasılsın?
İyi işte.
Ya bana düşmez tabii yani. Ben de çok anlamam bu işlerden tabii. Ne yaparsanız yapın da. Siz bayağı birbirinize benziyorsunuz ya.
Anlamadım. M K C ile mi?
Hı. Böyle melül melül bakışlar. Boynu yana düşüşler falan. Hayırlısı. Hadi gel gel. Gel gel gel.
Vay. Ne güzelmiş ya böyle deniz manzarası falan.
Sen bir de anacığım yaşarken görecektin o pervazı. Çiçek falan doluydu yani. Tabii biz iki adam ne yapalım çiçekleri? Babam beni bile azarlamak için konuşuyor be. Çiçeklerle konuşup ne yapsın? Bekle bekle. Bak akşam bunlar geçti elime. Yani Kaan'a olur mu diye düşündüm ama... okumasa da resimlerine bakar. Bak. Sen şimdi Süpermen falan yani oğlan küçük diye şey yapma. Okusun bunları, iyidir iyidir. Ben bunlarla büyüdüm. Akşama kadar burada güneşin altında okurdum bunları.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok severdim.
E şimdi babasına kalsa Dostoyevski ile başlatacak o M K C.
Yok, o konuda da tam tersiyiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence böyle daha iyi biliyor musun? Yani sende olan onda olmayacak, onda olan da sende.
Gibi gibi şeyler.
Nilüfer'in dükkanı şimdi yeni açıldı ya. Ya ona böyle bir şey alayım diyorum ben ama. Yani yardım eder misin?
Pick-up al.
Tamam.
Böyle eski bir pick-up bulabilirsen Nilüfer'in en sevdiği insan olabilirsin.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz, sağ ol.
Kaan'a selam söyle.
Tamam.
Bir smaç, basket ve şampiyon oluyor Kaan. Woo!
Rakipleri ağlıyor.
Evet ama çok jentilmen bir adam olduğu için Kaan rakiplerini teselli ediyor.
Kaan iki metre otuz santim olduğu için çok acıkıyor. Hamburger istiyor.
Hamburger istiyor. Vay. O zaman Kaan'ın babası ona hamburgerin kralını verecek. Ama şimdi annen beklediği için onu hafta sonu yapacağız artık.
Ya şimdi.
Annen kızar Kaan.
Sen onu güldürürsün.
Ne sanmıyorum.
Niye? Baba, annem birkaç gündür çok mutsuz.
Hak ediyor.
He?
Ay yok, sana demedim.
Üzülme ama ikiniz birden daha eğlenceli oluyor.
Bak Kaan, bence annenin işi var. Tamam mı? O yüzden bence biz bu maça birlikte gidelim.
Ben anneme de basket öğrettim. Sevdi yani. Bence sizinki yarım boşanma.
O ne demek ya? Yarın boşanma.
Yani arkadaş gibi falansınız ya.
Ee?
İkiniz birbirinizi görmeden duramıyorsunuz. Şimdi benim taktikler devreye girince o yarımı sıfırlarız.
Vay, vay, vay. Tamam hadi gel çıkalım. Gel bakalım. Nerede montun? Heh, heh.
Baba, araba kaçıncı el?
Hangi araba Kaan?
Şu hani beyaz araba.
Ha, o beyaz araba. Vallahi hiç bilmiyorum Kaan'cığım. Yani Yüksel Amir biraz ayıp etti değil mi? Yani sonuçta evladımızı bindiriyoruz o arabaya ve mikrop dolu.
İyi işte, yine hasta olursam sende kalırız. Sen, ben, annem. Yok vazgeçtim. Hastalığı yemez bir daha. Zehirlendi nasıl? Hamburgerden deriz.
Aa! Oğlum canavarlaşma, annen şimdi üzülür.
O zaman proje ödevi.
Vallahi ben ders yapmasını unuttum.
Baba sen iyi misin? Onu olmaz, bunu olmaz.
Ya ondan değil Kaan, işte başka şeyler.
Küstünüz mü?
Yo, yo işte dediğin gibi yarım boşanma bu. Ya hala arkadaşız biz. Gel. Vay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.